İyi akşamlar. Karanlık bastı. Ama akşam değil tabii. İyice kararmadı. Yağmurdan kararıyor. Bakın sarımsak tohumlarımı bu şekilde diktim. Şimdi sarımsak zamanı değil ama salatalara katmak için yeşil sarımsak olması için böyle diktim. Göstermek amaçlı sulayacağım biraz sonra. Bunlar da benim sarımsak tohumlarım. Tohumları nasıl elde ettiğimi sormak isteyenlere de şöyle diyeyim. Ben sarımsak aldım. Sarımsakların üstünde böyle tohumlar vardı. Allah Allah, bunları böyle bir düşündüm düşündüm. Sonra bayağı bir zaman geçtikten sonra baktım sarımsaklar, yani tohum değil sarımsak fidesiymiş bunlar. Ben de böyle ayıkladım. Şimdi sarımsakları böyle diktim. Üstüne solucan, bu solucan gübresi, solucan gübresinin içine diktim. Üstünü toprakla, normal toprakla kapatacağım. Bir de filizlendiği zaman çekeceğim. Bunları da bu şekilde eklemek istedim. Kısa kısa küçük videolar diyordum ya her zaman. Koyayım dedim. Bu da marul tohumu. Marul tohumu. Bayağı bir marul tohumum çıktı bu sene. Saksılardan deyip de geçmeyin. Bakın elemedim daha ama bunların hepsi böyle tohum. Çok da güzel iri iri organik tohum. Yani bu benim kendi tohumum. 3 senedir alıyorum. 3 senedir de saksılardan tohumlarımı alarak bu şekilde çoğalttım. Şükür Mevla'ya. Evet, tekrar yine bir solucan gübremi gene de göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu benim solucan gübrem. Çoğu yerde görüyorum solucan gübrelerini. Bakın bu benim 2 yıllık solucan gübrem. Böyle topuk olmuş ama topuk olduğuna bakmayın. Şöyle ufalayayım. Hafif bir kahverengiye dönüşmüş. Tam böyle şimdi sebzelerde, meyvelerde kullanılacak bir solucan gübresi. Bidonda durduruyorum. Nemlidir kendisi böyle ama öyle şey değil, yani ıslak değil. Ben gördüm geçen de birisinde vardı. Böyle top top ıslak ıslak. Benimkiler öyle değil. Böyle aldın mı eliyorsun, eliyorsun gibi ama nemli. Şu an nemli hali. Daha kuru olmuş olsa daha çok kuru olacak. Benim solucan gübrem. Ben bunları sade meyve ve sebzelerden kendimin mesela bir çöpüm de çıksa sakın dışarı atmam. Bakın bugün burada şöyle biriktirdim yapraklar. Bunları buzdolabına koyuyorum, donduruyorum. Tekrar yine böyle fındık kabuklarıydı, işte yumurta kabuklarıydı. Bunlarla beraber hepsini şeye koyuyorum buzdolabına. Sonra onları çıkartıp 2 gün beklettikten sonra solucanlarıma veriyorum. Mama olarak yiyorlar ve benim gübrem bundan.
Görürsünüz zaten belli ediyor kendini nasıl bir gübre olduğunu. Bu gübre beyaz olanların hepsi yumurta kabuklarının kurumuşları ve zarları. Hiçbir yan etkisi yok içinde. Yine ben böyle organik şeyler, tohumlar biriktiriyorum. Bu da bakın toprakla solucan gübresini karıştırdım. Buradan işlem yapıyorum. Her şeye koyuyorum. Mesela burada biberlerim var. Bakın biberlerim bugün budadım. Tomurcuklandılar. Bir de tekrar onlara bitkili üstündeki pirebitler için ilaç yaptım. İlaçlarını da şimdi sıkacağım birkaç gün sonra. Bakın burada tomurcukları var. Ve bunlar da benim kendi tohumlarım, organik tohumlarım. İyi akşamlar diliyorum herkese.